Merhabalar, hoş geldin. Hadi pandülümün enerjisiyle bakalım. Ortaya çıkacak gelişmeler, gerçekler neler olacak? Pandülümün enerjisiyle baktığımda baklanın üzerindeki enerjiyi ve titreşimi daha kolay görüyorsun. Şimdi onu harekete geçirebilir ise bil ki bazı sırlar ve gerçekler ve gelişmeler saklandığından daha öteye çıkacak. Bak görüyor musun? Baklayı biraz daha titreşimiyle kendine doğru çekiyor ve harekete geçirdi. Bu bir itiş gücüdür. Şimdi Remil'in enerjisiyle bakalım. Demek ki burada sırlar, konuşmalar açığa çıkacak. Suyun frekansıyla eşitliyorum. Şuradan yağımızı da ekleyelim. Evet. Evet, e, şimdi burada tabii ki Remil'in kendi e, bakış açısına göre kişileri nasıl görmek istediğiyle ilgili eleştiren, eleştirdiği kadar kendisinde aynılarını uygulamayan, e, hayatında farklı farklı e, türlü türlü huylar olup gerçeklerle kendini ayırt edemeyen bir yapıya sahip biriyle uğraşmaların ve biraz problemlerin olduğunu olacağına da işaret ediyor. Bu kişi sen ya da karşı taraf olabilir ama arada bir anlaşmazlık var. Yani altı ile ve dokuza bakılan taraf gibi herkes bakış açısında kendince haklı ama uzatılan ve gereksiz olan bir şey var ki bu bütün sorunları peşi sıra getirip bir huzursuzluk yaratmış. Kaosun hepsi kötüdür ve ne olursa olsun sebebi her şekilde kişiyi üzüyor ve yıpratıyorsa bununla ilgili çözümler arayacak demektir. Bakalım suyun frekansında bu çözümlerle ilgili neler var? Tüm ikili ilişkiler, tüm hayatın hakkında neler söylüyor? Bunların üzerinde bakacağız tabii ki. Ee, şimdi kodladığımda tabii ki enerjisel alanında yeşim taşı, fil dişimin, anahtarım ve nazar boncuğun enerjisine baktım. Şimdi kartlarımı şöyle açayım. Bakalım neler var. İyice niyetlerine odaklan. Zihninden geçen soru işaretlerinin yanıtları burada olsun diye niyetlendik. Haydi bakalım hayırlısı olsun. Açılımımız güzelliklere vesile olsun. Evet, kadersel alanda neler var? İçinde neler taşıdın? Sana nasıl davranıldı? Ver yanıtlarını sevgili tarot destem ve Remil'in enerjisiyle hemen enerji akışımıza bakalım. Kolektife armağan olsun enerji. Evet, bir inkar var. Bir şeylerin böyle paranoya hali. Bir sonuna gelmiş de bir şeyleri düzeltemiyormuşum olduğu bir his rahatsız ediyor olabilir. Böyle çok ayakları yere sağlam basmayan, gelgitleri çok olan ve farkındalığının az oluşuyla birlikte problemin kendisi olduğunu göremeyen bir kişi var. Ama iletişimler, enerjiler çok güzel. Yani burada pembe kuarsın enerjisiyle hemen şöyle bir alana bakalım.
Çünkü bir karanlıkta hapsolmuş bir duygu. Ee, sanki bir şeyler böyle üzerine gelmesin diye istedikçe daha fazla gelinen bir konu. Ee, olmadık birine olmadık bir e, duruma dönüşecek diyor. Olmadık kavgalar, kucaklaşmalar, tartışmalar, e, ya bir anda barışmalar ya bir anda kavgalar ya da bir anda e, sezgisel bir takım konularla bazı gelişmelerin ortaya çıkması gibi eylemlere dönüşebilir. E, tabii burada biraz enerjimi, bak şimdi frekans nasıl yükseliyor gördün mü doğrudan? Pendülümün enerjisine bak şimdi. Enerji alanında bak baklayı yavaş yavaş hareket ettiriyor suya. Kendine doğru bir enerji geçişi gösteriyor şu anda. Suyun titreşimiyle kendisine doğru getiriyor. Demek ki burada bir olay patlak verecek. Yani işte kendisini çok dürüst anlatan bir erkek arkadaş ya da bir kız arkadaşsa işte onun yalanları, sırları ortaya çıkabilir. Herkese seninle ilgili farklı farklı konular anlatıyorsa onun söyleyecekleriyle ortaya çıkanlar çok şaşırtabilir. Yani bu girdiğin toplulukta, yurtta ya da işte okul hayatında ya da iş yerinde olabilir. Bir takım ya da ev hayatında ya da yaşadığın muhit çevrede olabilir. Yani bu düzgünlükten ayrılmış, yolunu sapmış bir enerjinin tekrar yolunu bulmak için karanlığın içinden geçiş evresine işaret ediyor. Bakalım kartlarım neler söyleyecek. Eller e, yani ne söylerse söylesin umurumda değil diyen birisinin her şeyi umursayarak, didik didik eleyerek e, bunları böyle bir dedikodu malzemesi, sanki bir şeyleri yazmış kapının eşiğine bırakmış, sanki bir şeyleri yazmış böyle bir yerlerin altına bırakmış, not mu, bir kötücül enerji mi, bir şey var ama insanlar bundan rahatsızlık duyman için yapmış gibi geliyor. Ya da bir yere atılmış bir mesaj, bir yerde kalmış bir bilgi. Ee, yani bir şey orada rahatsızlık veriyor ve bundan bir türlü kurtulamıyorsun. Sanki bir şeyi çok cezalandırmak istiyor ve o cezalandırma hissini bir türlü atlatamıyor olabilirsin. Bir kayıptan sonra kazanılan başarı, yani bir şeylerin elinden gitmiş olabilir. Çok büyük borç batağında olabilir ve düzelmeyeceğini, batışta olduğunu düşünebilirsin. Çok büyük bir çıkış noktası olacak. Onu da söyleyebilirim. Yani öyle ki e, bakalım kartlarda budur. Evet, baktığım zaman kartın kılıç dokuzlusu aslında bir hedef var, bir yön var. Oraya doğru gitmek zorundasın diyor. Yanında Yusufçuk kartı var. E, kötü niyetli gelişmeler ya da art niyetli olaylar yaşamış olabilirsin. Parasal batışlara zorlanmış, finansal zorlukların içerisinden geçmiş. E, durumun çok iyiyken sağa sola kenara her türlü birikim yaptım, iyiyim derken başına gelmiş dış çevrelere vermen gereken destekler. E, dolayısıyla bile olabilir. Bir şekilde bir batışın oldu. Senin elinde olmadan borçlanmak, borçlandırılmak, belki ailede kardeşten birine borç vermek, belki bir akrabadan birine borcu verip alınmamak, iyi niyetle hastasına ya da yakınını verdikten sonra alamamak gibi seni bir maddi bereketsizlik bir sürece götürmüş bu durum.
E, derin üzüntüyle o dönem işin içinden çıkamadığın yokluk sürecine girmiş olabilirsin. Ya da e, bir takım kandırılıp iş vaadiyle belki o iş gelişmelerin gelişmedi. Bir takım kandırılmacalar, yolunu yorguna atman zor, e, dinlenmen zor, çok çalışıp fikir üretmenin zor olduğu bir dönemden geçmiş olabilirsin ya da geçiyor olabilirsin diyor Yusufçuk kartı da. E, aslında hedef tek yönde olsa da kılıç dokuzlusunda hani kartlar e, üzerindeki özellikle bak burada dokuz tane kılıcın yönü tek yönü gösteriyor. Yani bir hedef var, oraya doğru ilerleyeceksin. Ama kılıç dokuzlusu kartında en çok da korku, endişe, üzüntü gibi olumsuz duygular yüklü. Bak diğer kartında hiç şaşırtıcı gelmedi. Kılıç altılısı ters. Yani farklı bir yöne gitmiş olabilirsin. İstemediğin yöne sürüklenmiş olabilirsin. Ee, ve ilerleyip sevdin, ilerlemek istedin. Onunla birlikte gideceğini düşündün. Sen boş, e, sen bir şekilde boşladın bir şeyleri, onun için bütün hayatını heba ettin. O kişi aynısı gibi yaklaşmadı. Sen her şeyde çok fedakarlık yaptın, o yapmadı. Yani onun aynı şeyleri yapacağını bekleyip bir birikim yaptığını düşünüp onun hayal kırıklığını da yaşamış olabilirsin. Bu da bir kayıp. Yani sen çok emek verip nadide bir çiçek gibi e, pozitif alanda her şeyi maddi manevi yaparsın. Karşı taraf yapmaz. Bu da bir kayıp gibi, bir servet kaybı gibi hayal kırıklığı derin yaşatabilir. Tıpkı böyle bir hayal kırıklığından bahsediyor. Kandırılma hissi, malların başkasının üstüne yapılma hissi, bir takım kaçırılmalar, gösterilmeyen gelişmeler var diyor. Kılıç altılısı kartı ve dokuzlusu yan yana geldiğinde, şimdi kılıç dokuzlusu korkuların ve kabusların kartı ya, yatakta kendimizle ilgili e, gelişmeleri söyler ama yatak daha çok bilinçaltımızdır. Yani bilinçaltımızda yatan korkular ve kaygılar var demektir. E, dokuzun hani e, enerjisi e, duyguları yoğunlaştırdığın zamanlarda bir bitiş var. Yani bir şeyler bitecek. Yani kötü durumlar da sona erecek ama senin için bazı konularda istemeden bitecek. İstemeden sonlanacak. Ama Yusufçuk kartı diyor ki bazı dilek ve niyetlerin durumu değiştirebilir. Neyi e, nasıl yapmak istediğini yeniden iyi düşün, iyi taşın, iyi karar ver. Çok öfkelisin, çok kızgınsın ya da çok hayal kırıklığı içindesin. Ya da aşırı derecede bana bir şey olmaz moduyla gidiyorsun. Bir şeylerin gerçekliğinden uzaklaşmışsın. Ve tekrar yeniden kendini yapılandırıp neleri yapabileceğini tekrardan düşündüğünde kadersel alanında hani o iyileşme, o yenileşme enerjisine küçük küçük gidebilirsin. Bir anda değil. Yani bir anda olacak bir gelişme değil bu. E, fakat seni de yorduğu kadar e, pek de böyle zarif olmayan, kaba, üslupsuz birinin e, bazı yaklaşımlarıyla gerileceksin. Yani ne demek istiyorsun, nasıl yaparsın bunu dercesine Bir sitem alacaksın. Bu haksızlık seni yerinden yurdundan edebilir. Bu iftira ya da bu haksızlık rekabet duygusuyla bir şeyleri kaldırıp atmak isteyebilirsin. Yani elindeki bir şeyi hızlı çıkartmak isteyebilirsin. Bekle, sabret, kesinlikle e, müsaade etme. Çünkü şu anda çok büyük özel bir olay gerçekleşiyor. Senin hayatında bir mucizevi dönem açılıyor. Bir hayır kapısı açılıyor. Bir şer kapısı kapanıyor. Bak Remil'in enerjisi çok güzel. E, bir gurbete gidiş, geride bırakacağın konular, bir e, gönüllü böyle bir fedakarlık sürecine doğru ilerleyeceksin ama e, yeni bir hayat için de bazı eskimiş düşünce kalıplarına ya da e, beklentilerine veda edip yenilerini inşa etmekle ilgili bir gelişme yaşayacaksın. Ha bir de bir şeyin bağımlılığından kurtulamıyorsun. Bak e, kılıç altılısı kartı kötü e, bir bağımlılıktan kurtulamıyorsun diyor. Bak diğer kartımı da gördün mü? O da karşıtlık ve eylemlik enerjisinde e, zıt yaklaşımlar sergiliyorsun. Yani sen e, kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez diye düşünerek ilerlediğini hissettiği birine de pabucu ters giydireceksin. Yani bir çıkarcı, e, bir menfaatçi birini fark edip onun da böyle hani e, rezilliğini, kepazeliğini de görebilirsin. Her ne kadar istemesen de. E, bir de e, yani yeni bir şey gelecek. Yani çevrene, etrafında bir yeni kural, karar, bir yenilik gündeme oturacak. Yani yepyeni, hem haneyi hem hayatı değiştiren türden bir şey olabilir ama bunlar olmasın diye korktuğun için sıkı sıkıya tutunmuş olabilirsin. Ya da sen bir şeyleri değiştirmek istiyorsun. Sana uyum sağlamadıkları için, senin düşüncelerine rağbet etmedikleri ya da senin isteklerine önem vermedikleri için hastalanıyor olabilirsin. Yani gidiyorsundur belki doktora, bir şey çıkmıyor, onun bunun var, bir dünya şeyi var ama elle tutulur bir şey yok ya da dönem dönem gelen giden bazı sorunlarım var. İşte bunlarla ilgili bir şeylerle ilgili vedalaşmak için e, öncelikle ailenin içerisinde, e, hanenin içerisinde dalgalı sulardan dur, durgun sulara geçiş sürecine kadar e, kendini önemsizleştirdiğin sessiz kalışlara tepkiler vermeyi ihmal etme. Seni yok sayıp değersiz görüp yaptığının aynılarını yapmayıp e, beklentili yaptığın şeyleri bildikleri halde karşılığını vermiyorsalar uzaklaşma eylemi ve evresi zaten çoktan gelmiştir. Bak suyun frekansı burada e, aşağı yukarı burada yedi sekiz ay içerisinde hayatında aslında mucizenin ışığı belirdi. Sen hissettin, fark ettin, uzaklaştın diyor. Bir, bir coşku, bir heyecan, güzel bir şeyler olacağın hissi ya da bir gönül rahatlığı. Bazen o hissin adı da gönül ferahlığıdır. Bir yürek ferahlığı belki geldi. Ee, burada e, geçmişe değil de geleceğe bak diyoruz ama senin geçmişinde bazı yerler var ki onlar bugünkü hayatında yaşadığın en büyük zorlukları ve sınavları ve imtihanları tekrardan önüne getiriyor. Şimdi bir şeyi bitirmişsin, böyle yaklaşık bir on üç on beş yıl öncesinde bir enerji olabilir bu. O tekrardan e, seni başka kapatıp kaçmak istediğin ya da e, sana ait değil, seninle ilintili değil ama e, birinin zorluğu, birinin imtihanı, birinin sıkıntısında yardımcı olmuşsundur, yücelmiştir, ilerlemiştir ama senin koyduğun basamaklarla ilerlemiştir. Şimdi e, tekrardan kendi iradesizliğiyle tekrar basamakları iniyordur ama maddi manevi seni de zararı sokacaktır. Ya da e, ilişkisel anlamda bütün emek verdiğin, ilmek ilmek ilerledin. E, belki de yeni gittiği ortamlar, yeni girdiği ortamlar emek verdiğin o kişinin değişmesine ve e, hakkını gözetmemesine vesile olacak bazı değişkenlikler var. E, bu yüzden bunları kontrol etmek için sanki sürekli bir şeyler verme hissinde olabilirsin. Elinden çünkü kısım kısım pay pay paralar çıkıyor. E, bazı yerlere bazı çıkarımlar yapacaksın, ödemeler çıkacaksın ama e, bunlar senin için bir sonraki aşamayı yaratan en önemli inşa edeceğin temeller olarak duruyor. E, anlayışsız, tembel, güçsüz, iradesiz, kalbi kırık birisi var. Yani mutluluğunuzu da çekemiyor, enerjinizi de çekemiyor. Suyun titreşiminde nazar boncuklarının etrafına doğru geliyor. Burada anahtar da altında kalmış. Yani burada e, mirastan istediği payı alamamış olabilir. İlişkide istediği kişiyi alamamış olabilir. Bazı e, kayıplar yaşamış olabilir. E, çok fazla e, mutsuzluk enerjisinden e, kapatıldığı için enerjisi ya da böyle hissettiği için çevresindeki fırsatları da etrafından uzaklaştırıyor. Yani birinin kıskançlığı, e, hepinizin ay kartlarım görünmüyormuş. Şöyle biraz kameramı indireyim. E, ben de görüyorsunuz diye böyle güzel güzel anlatmaya <laughs> devam ediyorum. Açmaya, çekmeye. Kartlarımı ben de kameranın açısını bir kontrol yapayım. Şöyle biraz alayım. Evet. Hmm. Ben de kartları böyle açıyorum açıyorum anlatmaya, yorumlamaya devam ediyorum ama hiç hmm, görünmediğini, kamera açısı kontrolü olmamıştı. Şimdi şöyle hemen daha iyi olacaktır. E, kupa üçlüsü kartı birinin mutluluğunu kursağında bırakmışlar. E, ama e, kupa sekizlisi kartı e, yani birisi düşmanlıktan vazgeçecek. Birisi böyle gider biter diye korktuğu bir şeyi olmadığını görmüş. Yani birisi böyle hani münafıklık edip birilerinin aralarını bozmaya çalışmış. Bu kez tamam kesin şöyle olur derken haset haset bakarken sanki düşman çatlatırcasına bir şeye öyle güzel sahip çıkmış ki biri, o kişi e, oraya bozamamış, ulaşamamış. Güç kartı var. E, bu da diğer yanındaki kartlarımızla beraber suyun da enerjisiyle şu kartı da bir bakalım. O tamam, aslında e, kılıçlar hani bugün çok fazla yön belli, hedef belli diyor ya. Yani sen ne yaparsan yap aslında bir hedef var, bir belirgin yön var ama sen oraya doğru gitmekten de memnun olmayabilirsin. Yani hep mi böyle gidecek diyebilirsin. E, çünkü Kendine koyduğun sınırlamaları ve özgürleşme potansiyellerini sembolize ettiği için e, kılıç sekizlisi kartı ve kılıçların enerjisinde e, çok kapana sıkılmış gibi böyle hissederken ne yapacağım ne yapacağım diye çok düşünürken yapabileceklerini sana anlatan e, bir mektup alabilir, bir e, kişiyle görüşme yapabilirsin. Bir ışık olabilir, işlerini genişletebilir, ev işlerinin e, düzelmesini sağlayabilir, ev içindeki hanendeki huzurun e, gelişmesini sağlayabilir. Yani öyle bir e, yön olacak ki e, değiştirecek. Çünkü kılıç sekizlisi kartı ayrılmayı, terk edilmeyi, ölümü, yeniden doğuşu da sembolize ediyor. Yani elin kolun bağlı gezdiğin veya dolaştığın ve kendini hareketsizlik içerisinde ne sağlığını, ne maddiyatını ya da ne ilişkini ya da ne iş çevreni ya da akraba çevreni hiçbirinin eskisi olmadığını düşünüyorsun. Dönüp dolaşıp sana kocaman bir ayna çıkacak karşına. Bunların asıl temellerini göreceksin. Sorunun kökten senden başlayıp senden devam ettiğini göreceksin. Örneğin anne ilişkine bir bakacaksın. Burada çünkü ataların soylarıyla ilgili de Remil'in ve e, suyun enerjisi var. Mesela annen hiç sevilmedi ve akrabalar ve etraf tarafından hiç hoşnut karşılanmadıysa, hala da kimseyi sevmiyor, görüşmek istemiyorsa sen de çevre ve iletişimlerinde ve ilişkilerinde e, aynısını yapmaya başlayıp fark etmiyor olabilirsin. E, ve e, diyelim babanın kalıtsal bir enerjisi vardır, aynısını davranıyor olabilirsin. O yüzden e, özgüvensiz, silik ya da itici veya anlayışsız bir insan olmak istemesen de dönüşmüş olabilirsin. Ve bu kadar tepkisellik tek kendine zararı değil. Yani ben böyleyim ya da annem böyle ne yapayım diye geçiştirdiğin zamanların bedelleriyle ilgili karşılaşmalar, yansımalar yaşıyor olabilirsin. Her koyun kendi bacağından asılıyor sözünü tam tersi kopyaladığın negatif duygu düşünce enerjisiyle yapıyor olabilirsin. Yani bir şeyi bulacaksın. Bambaşka bir şeye dönüşeceksin. Ama çok ışık ışık bir şey, ışıl ışıl, mucize ötesi bir şey, anladın mı? Sen farkındalıklarınla geliştikçe e, hayat önünden akacak. Yani burada e, ne olduğunla değil, neler olacağıyla ilintili bir süreç başlıyor. Yani bir anda bereketini çok kısaltmış ya da birinin bereketini elinden almış, birinin sanki evini elinden almış, geçmiş, oturmuş ve zamanda sanki bir şeyi böyle gasp etmiş gibi, sanki bir şeyin içerisine hükmetmek için ele geçirmiş gibi bir şey var. Bir haksızlık var, bir kan var, bir gözyaşı var. Bak şu suyun frekansında da geçmişle ilgili gelen haksızlıklar sonraki süreçte de soyunda da bazı zorluklar ve sorunlar getirebiliyor. E, kayıplar, vefatlar, e, intiharlar ya da maddi hızlı kayıplar, yoğun nazar enerjileri, bereketin bir türlü ilerlememesi gibi bazı tıkanmalar da o soyun enerjisinden geldi diyor. Ve bu yüzden burada e, ata soyuna iyi bakmak, geriye dönük o enerji analizinin iyi yapılması gerekiyor.
E, bunun için tabii ki bana zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden ulaşabilir. Senin için de bu özel analizi isteyebilirsin. Yaşam analizini yaptığımızda, e, derinlemesine yaptığımızda analizin enerjisinde ona göre ona uygun süreçlerin neler tıkadığını, nelerin geliştireceğini ya da nasıl ilerleyeceğini ya da mucizelerini seni nerede ve nasıl, e, hangi yönde beklediğini detaylı olarak görüp tabii ki aktarabiliyorum. Şimdi kartlarında e, benden danışmanlık alanlar bilir. O yönde komple bir özel bir program dahilinde de ilerliyoruz. Çok da güzel de geçiyor. E, çok güzel de geri dönüşler alıyoruz yıllardır. İnşallah e, bütünlü olur. Bir ara tabii ki benim sosyal medyalarımı, hesaplarımı e, bizim çocuklar da yönetti. Bazen maillerde e, çok saçma sapan teklifler ya da konuşmalar e, ya da taleplerde bulunulmuş. Hani maddi manevi talepler, istekler, belirli yanıtlar verilip uzaklaştırılmaya çalışılmış ama dönem dönem kontrol ediyorum. Şimdi birebir artık ben ilgileniyorum maillerime, postalarıma. E, yorumlarımı tabii ki ben yapıyorum. Çok fazla farklı talepler de gelmiş. Hani şu olur mu, bu olur mu? Cin büyüsü sihir işlemi bizde yok arkadaşlar. Tamamen biyoenerji e, ve R iki tabanlı ve kozmik enerji, kuantum çalışmaları. E, zaten bak şurada kartların enerjisi de diyor ki burada zaten kişinin bir yolu var. Yolunun önünde üç tane kişi durmuş. Bu üç tane kişi çevresindeki bütün kısır döngülerini yaratan e, tarafa döndürmüş. Ve hayatında değişime tam adapte olduktan sonra yolunu bir açmış, kısmeti ve rızkı artmış. Örneğin evlenip o evden çıkmışsındır, şansın artmıştır, bereketin artmıştır. Tekrar ailen yakınlaşmıştır, ailenden biri gelmiştir, bereketin kapanmıştır. Onun fikirlerini, davranışlarını, ruhunu kopyalamışsındır ve bir anda tekrar her şeyin durmuştur. Bunları da fark edebilirsin. Çünkü bu kart bir anda, şimdi yarasa kartı var, kanavici kartı var, akraba, çevre ya da ilişkilerin yarattığı bir durum var. Yoksa aslında senin burada rızkın, kaderin, kısmetin ya da bir yere uzaklara gittin, tekrar aile evine döndün. Orada da yaşadığın bir problem olabilir. Burada çevrende ve etrafında dönen olaylarda yenilik enerjisine gittin ve tekrar kısıtlanmaya dönüyorsan etrafındaki yaşadığın gelişmelerine bak, nedenlerine bak, sonuçlarına bak. Bazı şeyler kendiliğinden sana fark ettikten sonra açılacak diyor. Şimdi tabii ki e, bir e, yaptığını görememek, senin emeğini hiçe sayan birinin de öyle bir emeği hiçe sayılacak ki. Yani sonra şey diyecek, yani ben ne yaptım da oldu. Şimdi bak aşk enerjisinde de biri gelmiş, seninle tanışmış, tanıştırılmış, sevdiğini söylemek üzereyken e, e, sanki araştırmacı ve negatif bir tavırda gibi durmuş olabilirsin. Yeni tanışmalarla ilgili yaşanmış bazı olumsuz olayların değişmeye başlayacağını söylüyor. Burada her şeyi durdur, bırak, yeni bir zaman açılacak. Bir kısmetin için e, kendine çok özel bir soruya cevap ver, verirken bulabilirsin. Şimdi tam orta kısmında özellikle e, kartının söylediğin enerjisine doğru gir. Hedef ve dileğini beş adet küçük kağıda çizeceksin. beş kağıda da böyle beş tane kağıda da daire olacak şekilde koyacaksın üst üste. Sağa sola ve iki adet de alta gibi yerleştir.
Gece yarısı da e, odada böyle tek olduğunda dua ve niyetini yaz üzerine. Bir kırmızı mumun üzerine dairenin tam ortasına da e, böyle bir çiz, bir daire çiz. Onu da e, kırmızı mumu dairenin de tam ortasına yerleştireceksin. Kağıda da daire çiz. Sonra mumun üzerine e, harfler iç içe geçmiş şekilde birbirine karışarak harflerinizi yaz. Aşkla ilgili dileğinde, niyetindeki kişiyle. Veya da barışmak istediğin işte ailenden birisi ise e, senin ve işte aklındaki kişinin isimlerini yazacaksın. Kürdan ve iğne yardımıyla yapacaksın bunu. Yani daha kolay olur. E, kaç harf varsa o sayıda da, örneğin ismi beş harfli ise beş kere, yani beyaz bir kağıda o sayıda ikinizin isimlerini yan yana kırmızı kalemle yazacaksın. Ve e, sonra bir ışık topu imgeleyeceksin. O ışık topunun içerisinde de e, bu topa bir ışın küresi olarak düşün. beş tılsımın, yani bu yaptığın tılsımın üzerinde gezdireceksin ve daireyi tamamlayacaksın. En sonunda e, bu ışın küresini kağıdın üzerinde böyle gözünde canlandırarak eridiğini düşüneceksin bu kağıdın üzerinde. Ve sonra kağıdı mum ışığında yakacaksın. Külleri de toprağa gömeceksin. Mumun da kendisi sönene kadar bekleyeceksin. Sonra e, bitince beş tılsım kağıdını e, ikisini onun resminin üzerine, ikisini de senin resminin altına koyacaksın. Beşinci kağıtta yastık altında uyuyacaksın. Dileğin olursa da beş kişiye de niyetini e, bir şekilde oldu diye sadaka vereceksin ve aynı e, eğer gerekli olursa o ritüeli uygulatacaksın. Sen de kişilere destek olacaksın. O şekilde düşünebilirsin. E, dileğini böyle bir kendine doğru çekiş enerjisi gibi düşün. Artık yeniden e, bir başlangıç, yeniden bir adım atma durumu var. Ve hayata gelen bu güzel başlangıcın, güzel niyetlerin güzelliklere vesile olması dileğiyle en güzeli emanet ol. Yeniden görüşünceye kadar abone olup videolarıma beğeni yaparak beni destekle. Hoşça kal.